Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sedat. Hepiniz tekrardan videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir maceraya, yepyeni bir kanalla, yepyeni bölümlerimizle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki 6 aya yakın bir zamanda ara verdik YouTube'a. YouTube'a 6 aydır ara verdiğimizden dolayı 6 aydır ara veriyoruz. Ara vermemizin sebebi telefonumuzun olmaması, telefon olmamasının sebebi ise kırılmış olmasıydı. Ondan dolayı 6 aydır ara verdik. 6 aydan sonra ilk kez bugün YouTube kanalımızı yeni açtık ve yeni videolarımızı atıyoruz arkadaşlar. Şimdi bugünkü rotamız şöyle: Cargo Simulator oynuyoruz, 2021 oynuyoruz. Çeşme'den, İzmir Çeşme'den İzmir'e doğru, yani ilçeden ile doğru bir yolculuk yapacağız. Şuradan da göstereyim. Çeşme İzmir arası 106 kilometrelik bir rotamız var. Umarım sıkılmazsınız. Umarım eğlenirsiniz arkadaşlar. Evet, kaydımız alıyor. Güzel. Şimdi hemen videomuza başlayalım. Şöyle sıkılmayın. Benim sesim size sıkıntılı gelebilir ya da oyunun sesi yüksek gelebilir. O yüzden ben biraz kısacağım. Çünkü ben oyunun sesini almıyorum. Bu kayıt programı telefonun kayıt programı olduğundan dolayı sadece telefona kayıt alıyor. Ondan dolayı oyunun sesi bana gelmiyor. Uzun bir aradan sonra tekrar Cargo Simulator videosuyla YouTube'a başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada Instagram'ımız, yani YouTube için kullanacağımız videolar atmadan önce video kapak fotoğraflarını, videolar ile ilgili kısa kısa bilgileri atacağımız bir Instagram hesabı oluşturduk arkadaşlar. O anda linkini bu videonun açıklamalar kısmına koyacağım. Aynı zamanda hakkında kısmına yazabilirsem hakkında kısmına da bu kanalda ne içerikli videolar, yani sürekli oyun videoları olmayacak. Sürekli oyun videoları atmayacağız arkadaşlar. Yani kısacası hep bu arada İzmir Çeşme'den çıktık. Eğer Çeşme'den bizi izleyen arkadaşlarımız olursa selam yollayalım. Nerede kalmıştık? Bu kanalda sadece oyun içerikli videolar olmayacak. Aynı zamanda bu şu anda kullandığımız telefon iPhone 6 modeli arkadaşlar. Belki videonun sonunda sizlere de gösterebilirim ama göstermeme gerek yok zaten. Şu anda kullandığım telefon iPhone'un 6 modeli, yani iPhone 6'dır. Bu telefonlar biliyorsunuz ki artık güncelleme almıyor. Güncelleme almadığından dolayı da sıkıntı çekebiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlarımız bu telefon güncelleme almadığı için mesela iOS 10 yüklü, bazılarında iOS 10.2.1 yüklü, bazılarında iOS 12.5.5 yüklü.
Mesela ben de şu an kullandığım, gerçi ben de telefonumu dün yaptım ve YouTube'a bugün başladım. Bugün de videomuzu atacağız. Saat 11-12 gibi belki montajını tamamlayabilirsem saat 12'de ya da 11.30 gibi kanala videoyu göndereceğim. İlk videomuz olacak. Umarım hoşunuza gider, umarım beğenirsiniz. iOS cihazlara inmeyen oyunları indireceğiz. Kanalımızda sadece oyun videoları olmayacak. Minecraft mesela iPhone cihazlara inmiyor. Minecraft nasıl indirilir, nasıl kurulur, iOS cihazlara iner mi, inmez mi onu göstereceğim. Şimdi Çeşme'den çıktık. İzmir'e doğru yavaş yavaş böyle oyunun bize ilk verdiği arabayla, bu arada yeni başladım. Telefonu dün halledebildim. Dün tamamlayabildim. Bugün de YouTube'a başlayacağım. Şu anda oyunun sesi bana gelmiyor. Büyük ihtimal kayıt programından dolayı size geliyor. Telefonun kendi kayıt programı olduğundan dolayı. Evet, takılmalar ara sıra olabilir. Çünkü iPhone 6'lar da yanlış bilmiyorsam bir şeye kaldırmıyor. Cargo simülatörü kaldırmıyor. Mesela LG cihazlar ya da bazı Samsung cihazlar bunları kaldırmıyor.
Düz devam edin.
Oyunun sesi bana şu anda kısık geliyor. Yani telefonun sesini kıstığımdan değil. Şu anda büyük bir ihtimalle videoya yansıyor. Böyle de benim sesim oyunun sesinden dolayı kısık gelebilir. O yüzden ben telefonun sesini biraz daha kısayım. Dediğim gibi iPhone 6'lara inmeyen oyunlar, güncelleme yapamayan arkadaşlar için ne yapması gerekiyor? Mesela ben kendi telefonumu nasıl güncelledim onu anlatacağım. İleriki videolarımızda eğer bir sıkıntı çıkmazsa Minecraft'ı indirebilirsek Minecraft'ta ev yapma, şehir yapma, video çekmelerimize devam edeceğiz.
Düz devam edin.
Tabi o da yapabilirsek, Minecraft'ı indirebilirsek. Bu arada Urla'ya girdik ya da çıktık. Urla'dan bizi izleyen arkadaşlarımız doldursa onlara da selamımızı yollayalım. Şimdi rota dümdüz istikamet İzmir, 45 kilometre sonra İzmir'e rotayı bırakacağız. Videomuzun sonuna geleceğiz. İleriki videolarımızda da eğer Minecraft'ı indirebilirsek, Minecraft'ı indiremezsek Kargun'daki bütün haritayı gezene kadar videolarımızı çekeceğiz. Bazı içerik videolarımız olacak. Mesela iPhone 6'ları inmeyen oyunlar, uygulamalar nasıl indirilir? Ondan sonra yazılım güncellemesi almayan iPhone 6'lar nasıl güncellendirilir? Bugün ileriki videolarımızda size onlardan bahsedeceğim. Bu arada İzmir'e de baya bir yaklaştık arkadaşlar. Oyunu indirme linkini eğer Apple kullanıyorsanız Apple Store'dan Cargon Simulator diye aratacaksınız.
Sağa dönün.
Bilmeyen arkadaşlarımız olursa Cargon diye aratacaksınız.
Play Store'dan da aynı şekilde arattığınız zaman oyun sizin karşınıza çıkacak. Yalnız iPhone 6'larınızı güncellemediyseniz Cargo Simulator 2021'i oynayamıyorsunuz. Bunun sebebi ise bu oynadığımız oyun iOS 11.0 ve üzeri cihazlar istiyor. Yani iPhone 11 ve üzeri cihazlar istiyor. Yalnız iPhone 6'lar iOS, yani bazı telefoncu var arkadaşlar, bilmediğimden dolayı ileriki videolarımızda ben sizin kendi telefonumu nasıl yaptığımı anlatacağım. Bu arada İzmir tabelasını gördük mü? Geçtik galiba tabelayı. Evet.
Sağa dönün.
İzmir'e geldik arkadaşlar. İzmir'den bizi izleyen arkadaşlarımız da olursa selamını yollayalım. Oyunun hemen hemen bütün haritasını yavaş yavaş turluya turluya 81 ilini de ilçesini de dolaşacağız arkadaşlar. Artık kaç tane ilçe var bilmiyorum. İleriki bölümlerimizde güncellemeler gelirse güncellemelerimizi oynayacağız. Mesela bir tane kamyon gelmiş. Bir tane Mercedes'in kamyonu gelmiş. Oyunu biz yeni kurduğumuz için hileli bakalım. Mesela 149.000 param var ama şöyle ben bu oyunu bayağı oynadım. Bir tane yük getirdim. Ta doğu tarafından, Ağrı taraflarından bir tane yük getirdim. Ondan dolayı yük getirdiğim için param bu kadar. Yani normalde bu kadar vermiyor. Normalde 10.000 TL veriyor. Bir de bu kamyonu veriyor. Şöyle buraya geri geri park edebilecek miyiz? Bir 3000 daha alalım. Şöyle sizlerle birlikte burayı park edelim. Sonra videomuzun sonuna geliriz. Şöyle yavaş yavaş. Instagram linkimizin hesabı aşağıda açıklamalar kısmında var arkadaşlar. Linke dokunarak bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü orada videoları mesela kanala atmadan önce video ile mesela atıyorum hangi videoysa önce orada paylaşacağım. Sonra YouTube kanalımızı atacağız. Yani önce orada paylaşıp sonra kanala atacağım. Yalnız biz buraya giremeyeceğiz arkadaşlar. Biz buraya giremeyeceğiz galiba. İleriki videolarımızda belki canlı yayınlar açabiliriz. İnternet kafelerde mesela, internet kafe falan gidersek.
Twitch'te Twitch hesap hesapları açarsak onları da Instagram'dan paylaşacağım. Oradan bizi takip edebilirsiniz. Yalnız biz buraya giremeyeceğiz. En iyisi böyle bırakalım. Çünkü bayağı zorlayacak bizi. Sizleri de fazla sıkmayalım. Videomuz da fazla uzun olmasın. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. Evet, ilerideki rotalarımız yavaş yavaş mesela Muğla ya da Balıkesir, İzmir Balıkesir falan filan olabilir. Artık nerelere yük bulursak oralara doğru gideceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda, ileriki videolarımızda daha doğrusu görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.